Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve videoma hoş geldi arkadaşlar. Bakınız hiç alışık olmadığınız bir durum. Ee, şöyle hava karanlık şu anda. Ee, çünkü e, ben bana gelen videoyu size yetiştirmem için bir ön konuşma yapmam lazım arkadaşlar. Ee, bu arada herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere e, yayınlarımız her türlü devam ediyor. E, bize destek çıkan dostlarımız oluyor. Benim İngiltere'de çok sevdiğim Mustafa kardeşim var. Buradan ona selam olsun. E, biliyorsunuz Avrupa'da posta güvercini çok önemli arkadaşlar. Evcil hayvanlar içinde ve e, posta güvercini bakıcısı, bakıcısı çok yüksek. O yüzden buralarda arkadaşlar e, sene sonunda Duivenbeurs dedikleri, yani e, ne diyeyim size, e, posta güvercini e, ile ilgili arkadaşlar yem, vitamin, mineral ne olursa olsun çok büyük e, herkesin buluştuğu e, senede bir kere olan büyük şey oluyor arkadaşlar. Yani böyle festival oluyor. Bu festivallerde arkadaşlar Hollanda'da, Almanya'da, Belçika'da, İngiltere'de oluyor. Ee, bizim burada da oluyor. Ben birkaç kere gitmiştim ama Mustafa kardeşim sağ olsun bugün e, İngiltere'nin Londra şehrinde yaşıyor arkadaşlar. Oradan bana Ergunay abi oradayım, senin kanalına video çekmek istiyorum dedi. Ee, ben de dedim çek, güzel olur. Hem de arkadaşlar herkes seyretsin. Bakınız e, nasıl büyük bir organizasyonlar oluyor arkadaşlar posta kuşu için. E, burada da aynısı oluyor. E, burada da e, birkaç kere gittim dediğim gibi. E, o yüzden arkadaşlar ben videoyu kısa tutacağım. Bakınız e, videoyu yetiştirmek için gece gece çekiyorum size e, bu ön konuşmayı. Buradan Mustafa kardeşime İngiltere'ye, Londra'ya çok selamlar söylüyorum. E, şimdi sizi arkadaşlar fazla sözü uzatmadan e, direkt Londra'ya e, götüreyim arkadaşlar. Bakalım inşallah şöyle arkadaşlar başlamadan, videoyu seyretmeden bir beğeni, yorum e, esirgemezseniz bizlere mutlu edersiniz. Mustafa kardeşim selamlar, emeğine sağlık. Arkadaşlar Londra'ya gidiyoruz.
Ee, günaydınlar. Ee, bu videoyu Ergunay Sarı abime Hollanda'dan e, destek amaçlı çekiyorum. Ee, burada İngiltere'de yaşıyorum. Adım Mustafa Kemal Bal. Ee, çekme amacım videoyu e, şu anda bir e, Yarış Güvercini Federasyonu'nun düzenlediği güvercin fuarı var. Epsom Pigeon Show diye.
Onun görüntülerini paylaşacağım Ergün abime. Şöyle gördüğünüz üzere şurası şöyle. Burası hipodromdur. At yarışlarının olduğu bir hipodrom. Ama bugün güvercinler için. Şimdilik teşekkürler. Şu anda girişe gidiyoruz. Burası tiket için giriş bölgesi. Hiya. Morning.
Thank you. Thank you very much. Gonna come round.
Thank you. You too.
Morning. Eight pounds, please.
Evet, tiketimizi aldık. Girişimizi yaptık. Böyle. Şu şekilde sandviç var. İçeride güvercinler var. Yok. Şu şekilde <clears throat> içeriye giriyoruz. Bu yem saklama kabları. Bu da dişi güvercinler için.
<clears throat> Temizlik malzemeleri. Shop diyorlar buna. E, güvercinlerin yarıştan sonra götürmek için kullandığı şeyler. Şöyle görüyorsunuz. İnsanlar dinleniyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Tanışıyorlar birbirlerine kuşçular, yarışçılar. İngiltere'nin ikinci en büyük güvercin festival alanındayız. Bu gördüğünüz insanların hepsi ortak bir hobide buluşuyor. Vitaminler, ilaçlar. Haya. Temizlik ürünleri. Şimdi de biraz da güvercinlere bakalım. It's okay to take the
Yeah, sure, of course. Yeah, carry on, mate. Carry on.
Şu güvercinin pedigrisi. Değeri bin sekiz yüz pound. bin sekiz yüz poundmuş. Çok kıymetli bir güvercin. Evet. bin pound. Bu da bin pound. yüz elli pound. Şu üç güvercin üç bin beş yüz pound. Aşağı yukarı bir Sorry.
Yeah, what are you doing?
I'm doing the recording.
Yeah, you shouldn't be.
Şöyle şöyle göstereyim. Bu da e, çok ünlü bir vitamin firması. Gördüğünüz üzere.
Give you other ideas and stuff. Give it a try. It's no harm in trying it. And like I said, it's not nasty very much, so didn't realise I could be on video.
No, I'm not gonna take any. I'm just taking the medicines. Bazen insanlar yüzlerini
Next time, ask for my profile. Contact my agent.
No, I'm just taking <laughs> the recording, that's all. <laughs> Burası da bar bölümü. Birazdan burada tanıdık bir iki sima görebilme ihtimalim var. Ee,
See you. See you at Blackpool.
Burası da ikinci kat. Uf, nefes nefese kaldım.
Don't even know how to sort of do. Yeah, I've been
Bu güvercinler ihaleyle satılacaklar. İhaleye girmek isteyenler burada kayıtlarını yaptırıyorlar. Ve burada bekleyecekler. İhale ilerleyen saatlerde başlayacak.
Hiya.
Morning.
Morning. That's a poisons
Poisons, yeah.
for the rats. Burası fare zehiri bölümü. Biliyorsunuz kümeslerde en büyük sorun sivrisinek ve fare. How does work in this one?
Hmm?
How does the work in the...
So you spray it on where the um where the rodents go. You spray it, and you yeah, it just stops them from going in that area.
Okay. All right. So bu e, zehri fare e, şeyi, farenin gezdiği yerleri, bildiğiniz yerleri, dışkısını bıraktığı yerlere spreyle sıkaraktan gelmesine engel olabiliyorsunuz. Beyaz yarış güvercinleri burası. Bu beyefendinin kendi kitapları, kendi yarışları.
What's these here for then, Frank?
Gördüğünüz gibi burada güvercin yarış sportuna bayağı büyük ilgi var.
Algarve Grey Derby One Love Race.
Bize
Algarve Grey Derby One Love Race.
One Love Rice, e, ortak kümes Hanker şirketi ürünleri.
Things change. Well, at the minute, well, at, at the minute, the nearest to you would be.